Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugünün hayrı, bereketi, güzellikleri, kolaylıkları hepimizin üzerine olsun. Hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün şu anda sabah çok erken. Biz de yine Eskişehir'e gideceğiz. Halil Bey'in dişlerinin tedavisi başlıyor. Şöyle turuncu gülümü göstereyim size. Bugün eee, saat on buçukta randevusu var işte, biraz sonra çıkacağız. Ben de böyle bahçemi biraz dolandım. Biraz eee, kurularımı toparlıyorum. Eriklerimi sermiştim. O gün şimdi toparlıyorum arkadaşlar. Eriklerim kurudu. Şöyle o kadar güzel oldular ki böyle yani hani biraz yumuşak, biraz kuru. Şimdi götürüp Eskişehir'de buzluğa koyacağım bunları. Çünkü her kuruttuğum şeyi bir buzluğa koyup çıkartıyorum, şokluyorum. Şöyle patlıcanlar kurutmuştum. Onları da bakar mısınız, tıkır tıkır oldular. Yani hatta dün tekrar komşu patlıcan vermiş ama onları şey yapmayacağım. Götüreceğim Eskişehir'e şimdi. Vereceğim işte akrabalarıma, komşularıma falan. Şöyle bunları da biber Ayten Hanım böyle ayırmış. Kurumuş bayağı bir kızarmış. Dedim pul biber yapalım o zaman dedim. Aldım getirdim, bakalım böyle burada tıkır tıkır kururlarsa pul biber yapacağım. Biraz da birkaç tane de şu acı biberlerden toplayayım da bunları da götüreyim. Ablam seviyor bunları da. Acı biberi şöyle. Bunları ona bekletiyorum, ayırıyorum ama bazen rast geliyor, bazen gelmiyor. O turşu yapıyor onlardan. Şöyle. Şu biberlerim çok güzel oldular ya maşallah. Böyle koyu yeşil koyu yeşil, bakın şöyle sarıydılar. Biraz iyi oldular. Üzümlerimiz de bayağı olmaya başladı ama bugün toplayayım dedim. E, şey e, diğer taraftakiler bayağı bir yeşilmiş. Yani tadı böyle buruk buruk daha. E, o yüzden dedim bir hafta daha dursunlar. Yani biraz yedik yani. Dün biz kendimiz yedik, dayanamadık artık yani. Konu komşu herkes üzüm özlemiş, yiyorlar yani. Böyle şöyle olanlar, tek tük olanlar, şu kırmızı yerleri fena değil yani, tatlanmış biraz ama yine de tam değil. Biraz daha olması gerekiyor. Şöyle çiçeklerimi de e, bu kenara aldım. Bayağı ilerideydi işte, e, şu gölgeliğin taşın üstündeydi. Ben bunları buraya aldım.
Şöyle suladım falan, bayağı ayıkladım ama şu e, sardunyalarımın çiçeklerinde kurtçuklar var arkadaşlar. Küçük küçük. Bakalım iki gündür ilaçlıyorum. Ne olacak bilmiyorum yani. Şu güllerimin güzelliklerine bakın. Allah'ım çok güzel açtılar. Şurada kayınvalidemin kur, öyle böceklenmişti. Çok kötü olmuştu. Kuru iki tane dal getirdim. Şu anda açtı. Bunu ona göstereceğim bakalım bugün. Böyle gülün çok güzel oldu diye. <laughs> Şu da çok güzel çıtır çıtır açtı teyzeleri. Amcaları, abileri. Çok güzel açabiliyor. Şu ceylan gözüm de mor mor açtı. Çok güzel oldu. Bunlara ilaç sıktığım için böyle e, biraz çiçekleri kötü oldu. Yani ispirtoyla o Arap sabununu falan çiçeğin üzerine kötü yapıyor. Diğer şeylere yapmıyor da. Öyle şu çiçeğim sabahları çok güzel açıyor. Çıtır çıtır. Allah'ım küçük küçük boncuk boncuk açıyor. Tesbih çiçeklerimin boncukları. Nasıl olacaklar bilmiyorum. Şu, şu çok fena boncuk verdi. <laughs> Çok güzel oldu. Kuzinemizi de dışarı çıkarttık arkadaşlar dün. Bakalım onu e, biraz tütüyordu. Şimdi yakacağız, biraz deneyeceğiz. Hem de burada bir şeyler yaparız dedik. Ondan sonra şey yapacağız. Eğer iyi olur tütmezse içeri koyacağız. Tüterse de e, burada yemek yapmak için kullanacağız yani. Öyle arkadaşlar. Sarı kızlarım oralarda. Böyle işte. Sabah çok güzel arkadaşlar. Dingin bir hava var. Böyle yemyeşil her yer. Şu e, çardaktaki asmamız da çok güzel oldu. Üzümleri böyle sarkıyor aşağıya aşağıya. <laughs> Ama bu sene az tabii. Yani bir önceki yıl buradan diyorum ya hep on kasa falan toplamıştık. Şimdi böyle iki kasa falan anca çıkar yani. Şöyle. <laughs> Şurada bayağı var gerçi yine de. Öyle arkadaşlar, Halil Bey limonumuzu sıkıyor. Onu içelim. Şuradaki uyku çiçeğim de çok güzel oldu. Bunu biçmiştim, yeniledim böyle. Hemen fışkırdı ve hemen açmaya başladı. Maşallah. Güllerim de yeni yeni sürgünler vermeye başladılar. Açacaklar yine arkadaşlar. Bakın taze taze sürgünler veriyorlar. Bazen böyle hep size gösterirken hemen üstünde bir şey görüyorum. Kurt falan, hemen <laughs> ilaçlıyorum. <clears throat> Cevizimin de sürgünü bayağı bir verdi. Sürgün uzadı şöyle. Diğer cevizimizi de biraz budadık. Dibinin suyunu ayarladık. Hemen bol su vermeye başladık. İnşallah e, güzel bir şekilde o da güzel olur. Öyle arkadaşlar, şöyle dağlarla, tepelerle falan size kapatalım. Şöyle çiçeklerimle, böceklerimle.
Şöyle gülümle. Reçellik gülümle. <laughs> Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Beğeni tuşuna bak, bas, basmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.